gitmedim. Kusköy Ramazan davulcusuyum. Ee, ve çocukluk hayalimdi bu Ramazan davulculuğu yapmak. Ve annemle babam oruç kalktıklarında biz de kalkardık ve davulcular geldiğinde babam onlara bahşiş verirdi. Bahşiş verdikte verdiğinde de ben de keşke erkek olsaydım da ben de bu davul çalsaydım diye dua ederdim. sözü gelecek. Kalkı ve gali güzel ablam. çok gerim var gezilecek. Eşim iki yıl çaldı 2005'te. Ben 2007'den beri çalıyorum Allah'a Allah şükürler olsun. Köyümden çok memnunum. Veren el alan elden üstündür demiş atalarımız. Akaraşıkların gözünün yaşı ah ettikçe eritir. Dağ ile taşı, dağ ile taşı.